Parçadaki altı çizili belirteçlerden yani zarflardan hangisinin türü farklıdır? Öncelikle şu bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu ise zaman zarflarını buldurur. Şimdi parçadaki ifadelere bakalım. beş saat süren yorucu bir yolculuğun ardından köye vardık. Şimdi burada geçen süren sözcüğündeki an en eki sıfat fiil ekidir. Yani süren sözcüğü burada fiilimsi görevindedir. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Ne kadar süren? beş saat. beş saat ifadesi zaman bildirmesine rağmen burada fiilimsiye sorulan ne zaman sorusuna değil, ne kadar sorusuna yanıt vermektedir. Dolayısıyla bu bir zaman zarfı değil arkadaşlar, miktar zarfıdır. Bunu bu şekilde belirledik. Karanlık henüz çökmediği için köydeki evlerin ışıkları yanmıyordu. Şimdi buradaki çökmediği ifadesinde gördüğünüz gibi dık dik dediğimiz sıfat fiil eki var. Yani bu sözcük de arkadaşlar bir fiilimsidir. Buna da bir soru soruyorum. Ne zaman çökmediği? Henüz çökmediği. Henüz ifadesi bir fiilimsiye sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdiği için burada zaman zarfı görevindedir. O gece köylülerle uzun uzun sohbet ettik. Sohbet ettik ifadesi burada yüklemdir. Bir soru soruyorum. Ne zaman sohbet ettik? O gece. O gece ifadesi burada yine zaman zarfı görevindedir. Çünkü yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt vermektedir. Sabahın köründe ev sahibinin sesiyle kendimizi kahvaltı sofrasında bulduk. Ne zaman bulduk? Sabahın köründe bulduk ifadesi burada yüklem. Yükleme ne zaman sorusunu sorduk. Sabahın köründe ifadesi bu sorunun yanıtı oldu. Dolayısıyla bu ifade burada zaman zarfı görevindedir. Gün ışıyınca köylülerin de yardımıyla malzemelerimizi Nemrut'un eteklerine kadar taşıdık. Taşıdık ifadesi burada yüklemdir. Sorumu soruyorum. Ne zaman taşıdık? Gün ışıyınca. Burası yine zaman zarfı oldu. Gördüğünüz gibi birinci ifade dışındaki bütün ifadeler zaman zarfı görevinde. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.